Evet. Arkadaşlar 4x artı 5y eksi 20 eşittir 0 doğrusunun eksenlerle oluşturduğu kapalı bölgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulunuz demiş. Şimdi hemen bunun bir çizim sorusu olduğunu az çok biliyoruz. Çünkü eksenlerle oluşturduğu alanı bizim bulabilmemiz için böyle hayali bir işlem yapmamıza imkan yok biliyorsunuz. Öncelikle bu doğrumuzu bir çizelim. Doğruyu çizmek için x'e ve y'ye değerler veriyorduk hatırlıyorsanız. X'e 0 verdiğim zaman x'i kapatıyordum. X'e 0 verdiğimde 5y eksi 20 eşittir 0 oluyor. Eksi 20'yi karşıya artı 20 olarak atarsam y 4. Y'ye 0 verdiğim zaman y'yi yok kabul ediyordum. 4x eksi 20 eşittir 0. Eksi 20'yi karşıya artı 20 olarak atarsam ne oluyordu arkadaşlar? X de 5 olur. O zaman hemen doğrusunu çizelim. Bu arkadaş x eksenini 5'te, y eksenini 4'te kesiyormuş. Şöyle diyelim. İşte doğrumuzu basitçe çizdik. X
Hocam bizim ekranımız farklı yerde kaldı.
Şaka. Bakayım. Ay. PDF'de kalmışsınız. Şimdi tahtaya geldiniz mi?
Geldik.
Geldik hocam.
Allah'ım ya, niye hep böyle oluyor? Hep unutuyorum sizi bir yerlerde. Kendimce heyecanlanıp hemen çözüyorum soruyu. Neyse çocuklar tekrar edeyim mi şurayı? İşte doğrunun eksenlerle oluşturduğu kapalı bölgenin alanını bulmak için x'e 0 verdim. Y 4 oldu. Y'ye 0 verdim. X 5 oldu. Ondan sonra bu alan şöyle eksenlerle oluşturduğu kapalı bölge bakın bir dik üçgen oldu arkadaşlar. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani 4 çarpı 5 bölü 2'dir. 20 bölü 2'den 10 birim kare bulunur. Evet, devam edelim.
Sonra x eksi 2y artı 15 eşittir 0 yazdım.
Hı.
Aşağıya eksi 4 ile genişlettim.
Evet. Ben de hemen yazıyorum. 4x eksi 3y eksi 20 eşittir 0. Eksi 4x artı 8y eksi 60. Tamam.
X'ler gitti. 5y eksi 80 eşittir 0 oldu.
Bunlar gitti. 5y eksi 80 eşittir 0 oldu.
Y de 16 oldu.
Y de 16 oldu.
Zaten y eksenine dik olan doğru demek ne demekti? Hemen onu da arkadaşlarımıza hatırlatalım. Arkadaşlar y eksenine dik olan doğru şöyle bir doğruydu, öyle değil mi? Ve bu doğrunun denkleminde x olmazdı. Bizim doğrumuz da y eşittir 16'dan geçtiği için bu doğru y eşittir 16 doğrusudur diyebiliriz. Teşekkür ederim tatlım. Şimdi arkadaşlar bakalım sorumuzda diyor ki bize y eşittir 2x eksi 2 doğrusunun bizden bize şeyini vermiş. Grafiğini vermiş. Şimdi y eşittir 2x eksi 2 doğrusunun grafiğini vermiş ya. Biz bu grafiğin eksenleri nerelerde kestiğini bulabiliriz. X'e ve y'ye değerler vererek. X'e 0 verdiğimde y'nin eksi 2 olduğunu görüyorum. Y'ye 0 verdiğim zaman x'in 1 olduğunu görüyorum. Bu doğru için. O zaman arkadaşlar şu nokta eksi 2 noktası, bu noktada 1 noktasıdır diyebilirim. Şu anlık gözlemlediğim. Bu noktaya baktığım zaman bu nokta arkadaşlar y'nin 4 olduğu bir nokta ama x'i acaba kaç? Bunu bulmak için bu nokta bakın y eşittir 2x eksi 2 doğrusunun üzerinde. Öyleyse y gördüğümüz yere 4 yazarak 0, 4 noktası neyin üzerinde? Y eşittir 2x eksi 2'nin de üzerinde. D doğrusunun da üzerinde ama onun da üzerinde. Y gördüğümüz yere 4 yazarsak 4 eşittir 2 çarpı x eksi 2'den şeyi bulabiliriz. X'i bulabiliriz. X'i 2'yi buraya 2 olarak artı 2 olarak attık. 6 eşittir 2x. X eşittir arkadaşlar. Ne geldi bakın burası? 3'müş. Şurayı da 3 olarak bulduk. Devam edelim bakalım ne sormuş. Şekilde verilen boyalı bölgenin alanı 12 birim kareymiş. Şimdi arkadaşlar boyalı bölgenin alanının 12 birim kare olması demek ne demektir? Önce ona bir bakalım. Buranın tamamı arkadaşlar 12 birim kareymiş. Burası bir üçgen. Üçgenin alanını hesaplamak için taban çarpı yükseklik bölü 2 lazım. Yüksekliğin 3 olduğunu şimdi üçgenimiz yandırıyor fark ederseniz. Üçgenimizin yüksekliğinin 3 olduğunu şimdi bulduk biz. Şimdi tabanının ne olduğunu bilmiyoruz. Tabanına A kadar diyelim. O zaman alan eşittir Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 12'ye eşit. 3A arkadaşlar içler dışlar çarpımıyla 3A'nın 24, A'nın 8 olduğunu buldum. A'nın tamamı 8. Bakın şurası 2 birim. O zaman yukarıya doğru, yani burası kaç birim olacak? 6 birim olacak ki A'nın tamamı 8 olsun. Bizden ne istemiş? D doğrusunun x eksenini hangi noktada kestiğini bulunuz. Şimdi bakın arkadaşlar, D doğrusu bizim y eksenini 6'da kesmiş mi? Bir de nereden geçmiş? 3'e 4 noktasından geçmiş. 3'e 4 ve 0'a 6'dan geçen bu nokta, acaba 0'a 6'dan geçen bu doğrunun denklemini bulalım. Sonra da x eksenini kestiği noktayı buluruz. D doğrusu arkadaşlar, tekrar söylüyorum. 0'a 6 ve 3'e 4 noktalarından geçmiş. Pardon, eğimden de gidebiliriz ya. Eğimden yapalım. Bakın bu nokta da bu doğru üzerinde ve x'i x olsun ya da tamam x olsun, y'si 0 zaten. Bu üç noktada aynı doğru üzerinde olduğu için bu noktaların eğimleri birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Öncelikle şuradan eğim bulayım. Eğim eşittir y'ler farkı 4 eksi 6 bölü x'ler farkı 3 eksi 0. Buradaki y'ler, şimdi buradaki eğime bakayım. Aynı olacak çünkü. Y'ler farkı 0 eksi 4, x'ler farkı x eksi 3. Şimdi işlemini yapıyorum. 4 eksi 6 eksi 2 bölü 3. Aşağı, yukarıda da 4 bölü, pardon, eksi 4 bölü x eksi 3 var. İçler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2x artı 6 eşittir eksi 12'ye. Artı 6'yı karşıya atıyorum. Eksi 2x eksi 18 eşit oldu. Buradan x'i 9 bulabiliriz arkadaşlar. Bunu açayım da unuttum. M buradan 2 veya M eksi 2 geldi. Tamam.
Bunların çarpımını istiyor.
2
2 çarpı eksi 2 eksi 4.
eksi 4 geldi. Teşekkür ederim. Aferin.